Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok minnettarım. 9 Nisan Salı günü arkadaşlarım. Bugün hepinizin bayramı mübarek olsun. İnşallah güzel bir gün geçirirsiniz. Şöyle fincanınızı açtım. Şöyle fincanınızın içini görün. <coughs> Evet, bir yere iki kere gideceksiniz. Parça parça büyük bir paralarınız geliyor. Büyük bir paranın üstüne oturacaksınız. Bir iyi anlaşmalar, iyi paylaşımlar olacak burada. İşle alakalı yetişemeyeceğiniz bir işler olacak. Yani kolay kolay yetişemeyeceksiniz bu işlere. Bir ortaklık anlaşması olacak. Ya ileri götüreceksiniz ya da dur diyeceksiniz artık. Bununla alakalı baya baya uzun uzun bir konuşma ya da not düşüreceksiniz. Bir aklınıza takılan, kafanızda soru işareti olan bir şeylerde resmiyete döküp not düşüreceksiniz. Ortaklıkla alakalı. Tam bir civciv çıkmış. Böyle bir betiniz, bereketiniz artacak. Yola giderken kafanızda soru işaretlerinle gideceksiniz ama rahatlayarak da döneceksiniz. Ufacık bir şeyi kocaman bir şeye çevireceksiniz. Küçücük bir parayı büyütme gibi düşünün. İçinizde heyecan ve kıpırtılar çok fazla. Böyle bir büyük bir balina çıkmış. İş fırsatlarınız çok büyük olacak bayram sonra. Bu bayramda sadece biraz kafa dağıtıp birazcık sosyalleşeceksiniz. Sevdiklerinizi göreceksiniz. Sizi çok özlemiş birileri var burada. Sizi çok özlemiş ama böyle bir ya siz gideceksiniz ya o gelmenizi isteyecek. Eski bir eve doğru gidiyorsunuz. Burası bayağı bir 50 yılın üstünde gibi. Eski bir eve doğru gidiyorsunuz. Burada 4 aile, 3 aile bir arada toplanacaksınız. 4-5 aile. Çok kalabalık. Sizi unutamamış birisi var burada. Sürekli gözü yaşlı sizi düşünüyor.
Unutmak için çok deneyim yapmış. Yani birilerine tanışmış, görüşmüş ama sizin yerinizi hiç tutmamış. İçinizde böyle çok biriktirdikleriniz var. Yani içinizde çok fazla bir şeyleri biriktiriyorsunuz. İçinize atıyorsunuz. Sizi gelecekler diye bir anda böyle bir telaşeye kapılacak birileri var. Yani siz geleceksiniz, görüşeceksiniz. Bir hazırlık var sizin için. Yani orada bir hürmet göreceksiniz. <clears throat> Burada yani benim yapabileceğim hiçbir şey yok deyip geri çekilmiş biri var ama durumunu toparladıktan sonra size geri dönecek bu kişi. Sanki bir salıncak çıkmış. Sallantıda olan bir şeyleriniz var şu an. Tam oturmamış. Oturması için de birazcık zaman gerekecek. Sonuç bekliyorsunuz siz. Bir şeyin sonucu sizin için çok önemli olacak. O tarihi sürekli bekliyorsunuz. Hem de saate bakan da bir kişi var burada. Yani sizle buluşmak için dakikaları geçiremiyor sanki. Bu kadar sessizliğine anlam veremiyorsunuz. Yani öyle bir erkeği, genç bir erkeği öyle bir avucunun içine almışlar ki kız tarafı daha düğün yok, nişan yok, nikah yok ama çok da rahatlar. Nasıl olsa bizden gitmez bu diye. Avucunun içine almışlar ama erkek tarafı birazcık şeyli, endişeli. Bizden kopartırlarsa diye. Kafanızda böyle yıldızlar çakışıyor gibi. Yani her gün bir parlak fikir geliyor aklınıza. B, A harfi çıkmış. Bolu'nun B'si, Artvin'in A'sı. Yani bu kişi sizi arayacak, ailecek gelecekler size. Tam 10 günün içinde değişik bir şeyler yaşayacaksınız siz. Tam 10 gün. 10 günün içinde duyduğunuz bir hayırlı güzel bir haber olacak. Sizi böyle koruyup kollayan bir kişi var. Hep sürekli bir koruyup kolluyor. Koruyup kolluyor, iş yerinde bu.
Enerjisi düşük olduğu için hasta gibi yatan birisi var burada. Sürekli hasta gibi yatıyor sanki. Bu telefonlarınızın çalmasından sevdiğiniz ya da eşiniz artık rahatsız olmaya başlamış. Biriniz ya iş nedeniyle ya da farklı nedenlerden dolayı olabilir. O telefonlar çaldıkça saçları diken diken oluyor. Aslında şüphe veya bir başkasının aradığından dolayı değil. Yani yani bize vakit ayırmıyorsun da telefonlara ayırıyorsun gibilerinden artık her ne iş yapıyorsanız. Bir tane kanadınızı kırmışlar, iki kanat çıkmış. Sanki kolunuz yerinde iki tane kanat çıkmış. Biri kırılmış, kanadınızı kırmışlar. Yani bir tanesi duruyor ama ya kalbinizi kırdılar ya bir şey oldu, çok içerlemişsiniz bazı şeylere. Birinin verdiği fikirlerle o yola doğru ilerlemişsiniz. Bir yatırım yapmışsınız, bekliyorsunuz şu an. Güvendiğiniz bu aile dostları mı, akrabalarınız mı size bir şey vermişler orada. Bir akıl vermişler, oraya bir yatırım yapmışsınız siz. Gün sayan bir erkek yüzü çıktı. Yani işten ayrılmak için sanki bir lüks arabayla gelip ondan sonra işi bırakıp gidecek. Bir erkek yüzü. O günü iple çekiyorum diyor sanki. Bir işten kurtulmuşsunuz, şu an ikinci işte çalışıyorsunuz ama uzun yıllar çalışıyorsunuz. Çalıştığınız işte de boğuluyor gibi hissediyorsunuz kendinizi. Gözlüklü biri size isteklerini söyleyecek. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Yani size isteklerini söyleyecek. Bakın borç falan kalmıyor. Hanenize de bir toplu para girdi. Evet. C harfi ya da Ç harfi evliliğe adım atıyor artık. C ya da Ç harfi. Evlilik kapılarını aralamış bu kişi. Sadece ailenizle ilgilenebilmek için evlilikten bile vazgeçmişsiniz. Yani burada evlilik yerine ailenizle ilgileniyorsunuz. Maddi manevi. Yani siz zaten çekilirseniz onların ne maddi ne manevi çeviren hiç kimse kalmayacak. Onları da o şekilde bırakmak istemiyorsunuz.
Yani bu şartlarda da beni kabul edip de buraya gelen olmaz diyorsunuz aynı eve. Onun sıkıntısı, stresi var üstünüzde. Yaşı ilerlemesine rağmen çok çalışkan bir kişi var. Yani aslında parasının olmadığından dolayı değil. Çalışmayı ve bir şeylerle meşgale olmayı seviyor bu kişi. Boşta kalmak bu kişiye yaramıyor. Bu yüzden hala da çalışmaya devam edecek. Sizle ilgili kurulan bir hayaller var. Her iki tarafta aslında kurulan hayallerinin gerçekleşmesi için şu an bekleyiş içinde. Unutamadığınız birisi var. Çok uzaklarda. Çok şey yaşamışsınız ama yani bir gitmeyi düşünüyorsunuz aslında yanına. Kendi kendinin mutluluğunu arttıran bir bayan var. Burada bayan yüzü çıktı. Sanki bekarlık sultanlıkmış deyip deyip oynuyor gibi. Yani istediği hayatı yaşayabiliyor bu kişi. İstediği yere gidebiliyor, istediği bir şeyi yaşayabiliyor. Yanında da bir yardımcısı var bu kişinin. Hiçbir şeye ihtiyacı yok. Giderken borçları sizin üstünüze yıkıp gitmiş birisi var. Buna anlam veremiyorsunuz. Buna anlam veremiyorsunuz. Yani hiç mi vicdan yok sende diye. Size mi kredi çektirdi ya da bir iş yerinin borçlarını mı size yıktı? Orada bir çaresizliğiniz ve sıkıntınız var. Sanki adım adım size doğru gelen birileri var. Bir şey konuşmak için gelecekler bunlar. Yani önemli bir şeyler konuşacaksınız. Bir makas açık kalmış ağzı. Yani burada bir nişan, bir düğün gibi, bir alyans gibi, kurdale gibi bir şey kesilecek.
Her gün onu göreceğim diye çok seviniyorsunuz aslında. Her gün böyle bir yüzünüzde gülücükler olacak. Her gün göreceğiniz için onu. Gitgide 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 bir bayan için kendini batırmış bir erkek var burada. Ne paralar kalmış, ne mal mülk kalmış, ne böyle bir borçtan başka bir şey kalmamış. Şu an sevdiği kişi de ayrıca yanında da değil. Yani nasıl gittiyse gitmiş bir şekilde o paralar gitmiş ama sevdiği yanında değil. Eli bastonlu size doğru gelen birileri var. Biri ikiye bükülmüş, biri eli bastonlu. Çok iyiyken, aranızdan su sızmazken arkadaşınızla, yani çok uzun yıllardır böyle bir arkadaşlığınız varken aranızda bir çatırdamalar olmaya başlamış. Ve uzaklaşmayı tercih etmişsiniz. Hemen işi bırakmışsınız zaten. Biriniz yüzünü görmeyeyim diye, olaylar farklı yere gelmesin diye uzatmadan uzaklaşmışsınız. Daha fazla kazanmak için arkadaşlığı, dostluğu bile ezip geçmiş bir arkadaşınız var. Ne arkadaşlığı ne dostluğu diyor sanki. Yani bunların gerçek yüzünü gördükçe de kenara çekmişsiniz kendinizi. Her şey paraymış diye. Çalıştığınız iş yerinde bunlar. Hep aynı iş yeri, her gün berabersiniz bu arkadaşınızla ama bitmiş en sonunda. Bir kolye gelecek size hediye. Birinize bir kolye hediye gelecek. Kendini kullandırdığı için manevi yönden çok kızıyorsunuz sevdiğiniz kişiye. Bu kişinin etrafında da çok fazla sülükler olduğunu da biliyorsunuz. Gelen yiyor, giden yiyor. Gelen yiyor, giden yiyor. Ceremesini siz ve ikiniz çekiyorsunuz. Birilerinin gözünün içine bakıyorsunuz imzayı atsınlar da bana versinler burayı diye. Karşınızda direnen kişiler var. O da sizi özendikleri için, kıskançlık demeyeyim. O yüzden aslında imzayı atmak istemiyorlar. Ha, başkası olsa yine satarlar ama siz alıcı olduğunuz için bu yer size satılmıyor. Siz yine başka bir yerden alabilirsiniz ama hatıraları için belki buraya almak istiyorsunuz ama karşı taraf dirençli birkaç kişi var. İmza atmak istemiyorlar. Paraya da ihtiyaçları var aslında.
Sizi çok böyle oyuna getirmiş kendi akrabanız var. Yani burada her ne kadar da 3 yılda 5 yılda bir merhaba deseniz de sizi kandırdığını biliyorsunuz. Kandırmış mal mülk para için. Sanki 40 ayak çıkmış. Çok kalabalık yerde, çok kalabalık bir işin içinde bulacaksınız kendinizi. Siz sakinliği seviyorsunuz ama beti bereketi olan bir yer burası. Demek ki kendi iş yeriniz de olabilir, açacak da olabilirsiniz. Ama bu kalabalığın içinde ister istemez bulacaksınız kendinizi. Bereketli bir yer olacak. Kendi emeğinizle, kendi hünerlerinizle yapacağınız bir şeyler var sizin. Yani burada sizin bir başkasına muhtaç olmadan, çalıştırmadan kendi emeğinizle böyle bir şeyleri sunacaksınız. Çok damarınıza basmışlar, basmışlar ama siz de gerekeni yapmışsınız. Ağzınızdan ateşler çıkmış. Hani böyle 6 ayda bir kere her zaman sinirlenmiyorsunuz ama damarınıza çok zorladıkları zaman, bastıkları zaman verip veriştiriyorsunuz. Onlar toparlıyorlar kendilerini. Her zaman yapmıyorsunuz bunu. Silkelemişsiniz birilerini kendilerine gelsinler diye. Sohbeti muhabbeti çekilir bir kişiyle uzun uzun muhabbet edeceksiniz. Ne dediği dinlenilir ve tecrübeli bir kişi var karşınızda. Çok gezmiş, çok görmüş. Bu kişiyle baya baya uzun muhabbetleriniz, sohbetleriniz olacak sizin. Yani o neydi, bu nasıldı diye sormayacak. Çok bilgili bir kişi. T, U harfi çıkmış. Yan yana. Şöyle yaklaştırayım. Şurada görmüşsünüzdür. Bulanık oldu ekran ama bu kişiye bir evlilik teklifi gelecek. T, U harfi yan yana. Bir evlilik teklifi geliyor. Yan tarafında alyans olmuş. Elinizi kolunuzu sallaya sallaya bir yerlere gidiyorsunuz rahat bir şekilde. Kafam da rahat, kalbim de rahat, cebim de rahat diyerek bir arabaya binip bir yere doğru ilerleyeceksiniz. Siz bir yere gireceksiniz ama bu ihale gibi bir şey olabilir. Büyük bir ihtimal. Yani ya da çekiliş mi desem bir şey. Yani orada sizin bir probleminizi, düğümlerinizi çözecek bir şey olacak. İçinize sine sine alacaksınız.
Dostlarınız gelecek. Sizin gel demenizi bekliyorlar. Onca sizin karşınıza geçip böyle aşırı övünen kişi artık fermuarı çekmiş konuşamıyor. Siz zirveye oturmuşsunuz buraya. O aşağıda kalmış. Şunu da aldık, bunu da yaptık, buraya da gittik, bunu da öyle oldu, bunu da öyle oldu diyemiyor. Siz onun bir kariyer konusunda ya da para konusunda siz yukarılara çıkmışsınız. Ondan ağzını açıp da söylenemiyor. Siz yokken, sizde yokken çok fazla övünmüş ve övünmeye de devam etmiş bir kişi. Bugün, dün onda olan şey size geçmiş şimdi maddi olarak. Her şey muhteşem olacak. Çok kısa bir zaman var. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Hepinize çok teşekkür ediyorum.